Değerli izleyenler, T V net ekranlarında Sağlık Raporu programına hoş geldiniz. Bugün beyin tümörlerini konuşacağız. Oluşum nedenleri, belirtileri, tedavisi nelerdir? Bu konuda aklınıza takılan her şeyi değerli uzmanımıza soracağız. Konuğum Profesör Doktor İlhan Elmacı, beyin siniri ve omurilik cerrahisi uzmanı. Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın.
Ayağınıza sağlık. Öncelikle teşekkür ediyoruz davetimizi kabul ettiğiniz için.
Teşekkür ederim.
Hocam açılış anonsunda da söyledim, beyin tümörleri konumuz. Ama beyin tümörlerine geçmeden önce ben e, beynin yapısı ve gelişimi hakkında sizden biraz bilgi almak isterim öncelikle.
Evet, e, beyin bildiğimiz üzere e, vücudumuzun en kompleks organı. E, beyinle ilgili bilgilerimizin e, hali hazırda çok sınırlı olduğunu biliyoruz. Bununla ilgili e, farklı tartışmalar var. E, beynin gelişimine baktığımız zaman e, bu kadar özel bir organın e, anne karnında, intrauterin yaşamda e, bebeğin ilk oluşma hücrelerinin başlamasıyla, yani zigot dediğimiz e, startın verilmesiyle oluşan çekirdeğin oluşmasıyla beynin de oluşmaya başladığını görüyoruz. Embriyolojik olarak. E, dolayısıyla e, beynin gelişimi bebeğin anne karnında gelişimiyle eşgüdümlü bir şekilde e, devam ediyor. E, bebek dünyaya geldikten sonraki ilk e, on dört ay içerisinde de beyin gelişmeye devam ediyor. Üzerinde ciddi bir emek olduğu belli. Uzun bir süre. dokuz artı on dört ay diye topladığımızda yirmi üç aylık bir dönemde insan evladının beyni gelişiyor. Ondan sonraki süreçte de orada ne varsa insan onu kullanmaya başlıyor.
Kullanmaya başlıyor ve daha sonra maalesef istemediğimiz bir şekilde bazı hastalıklar da ortaya çıkıyor süreç içerisinde.
Maalesef. Her organda olduğu gibi.
Her organda olduğu gibi beyinde de başlıyor hocam. O zaman hemen e, tümörlere yavaş yavaş girelim. Konu derin, çok alt başlığı var.
Evet.
E, ben öncelikle merak ederim. Beyin tümörü neden çıkar hocam? Neden e, son yıllarda arttı?
Evet. E, beyin tümörleri dediğimizde e, aslında iki ana başlıkta toplayabiliriz bunları. Hem e, çocukluk çağı için hem erişkin e, yaşlar için. Bir beynin kendi hücrelerinden köken alan tümörler var. Beyinde farklı e, görevlerle görevlendirilmiş hücreler var. E, bunların bir kısmı e, bizim motor fonksiyonlarımızı görüyor. E, yani hareket ediyoruz, dolaşıyoruz, kolumuzu bacağımızı oynatıyoruz. Öyle hücreler var ki görmeyi sağlıyor. Öyleleri var ki kokuyu sağlıyor. Bir kısmı var ki hissetmemizi sağlıyor. Bir kısmı var ki duygulanmamızı sağlıyor. Yani insanın tüm kompleks yapısı, insana ait e, bedensel ve ruhsal alemde olan tüm e, kompleks görevler, fonksiyonlar aslında beyinle ilgili. Ve tüm bu görevler için görevlendirilmiş e, farklı güdülerle koşullandırılmış beyin hücreleri var. E, dolayısıyla bu her hücreden de köken alan farklı beyin tümörleri olduğunu biliyoruz. Bunların bir kısmı beynin kendi içinden gelen tümörler dedim. Bu biraz önce klasifiye ettiğim şekilde.
Beyin tümörü çeşitleri diyebiliriz şimdi herhalde.
Bir de beynin dışında yerleşmiş olan bir e, hastalığın beyne intikal etmesiyle ortaya çıkan metastatik tümörler dediğimiz intikal eden tümörler olarak karşımıza çıkarlar.
Hocam peki o zaman şimdi biraz e, belirtilerine geçelim. Daha sonra çeşitlerini de detaylı inceleriz. Hocam biz beyin tümörü olduğunu hisseder miyiz? Nasıl belirtiler verir? Şimdi baş ağrısı, baş dönmesi, gözde çift görme gibi bir takım şeyleri duyuyoruz, okuyoruz, şüpheleniyoruz böyle şeylerden. Acaba bende bir şey mi var diye. Siz bize açar mısınız biraz bu konuyu lütfen?
Tabii açmaya çalışayım. Aslında e, klasik kitaplara baktığımızda, bizim öğrencilere anlattığımız derslere baktığımızda e, kabaca kafa içi basıncını artıran bulgular ya da kafa içi basıncının artmasıyla ortaya çıkan bulgular diye tarif edeceğimiz daha doğru deyimle bulgular var. Bunların birincisi baş ağrısı. E, ama her baş ağrısı ve ekseriyetle baş ağrılarının çoğu beyin tümörünü göstermez, buna işaret etmez. Bu baş ağrısının özelliklerini sıralamak gerekir, E, izleyicilerimizi yanıltmamak bakımından. E, bu baş ağrısı geçen zaman içerisinde, günler içerisinde, haftalar içerisinde giderek artan bir baş ağrısıdır. Yani kişi başta bir takım ağrı kesici ilaçlar aldığında buna cevap alır ama süre içerisinde aynı ilaçlarla baş ağrısının geçmediğini görür.
Evet.
İkincisi, bu baş ağrısının özelliği başın içerisinde sanki bir ağırlık varmış ve içeriden dışarı doğru kendisini zorluyormuş, içeriden dışarı doğru sanki beyin çıkmak istiyormuş gibi bir his uyandırır kişide. Yani lokal baş ağrıları olabildiği gibi başın sağında, solunda, önünde, arkasında biraz önce tarif ettiğim tipteki baş ağrısı daha sık gördüğümüz bir özellik arzı eder.
Ne kadar hocam süreç alır bu baskı? Bir tümör belirtisi oluyor bu. iki ay, üç ay, beş ay tümörün tipine göre değişir mi?
Tümörün tipine göre değişir. Bazı tümörler var ki gayet yavaş büyüyorlar. Örneğin yıllık büyüme hızı iki milimetre civarında olan tümörler var. Bazı tümörler var ki dört beş ay içerisinde dört beş santimlik bir boyuta ulaşabiliyorlar. Tümör ne kadar agresifse, ne kadar kötü huyluysa büyüme hızı da o kadar fazla oluyor.
Ve şikayetleri o kadar biz çabuk hisset, hızlı hissetmeye başlıyoruz.
Çabuk hissediyoruz. Ee, biraz önce söylediğim gibi baş ağrısının şiddeti giderek artıyor.
Artık.
Oraya dönerek isterseniz şeyi e, bitirelim. Belki bu önemli, yani koruyucu hekimlik adına da e, ve izleyicilerimizin e, dikkatli olması bakımından da.
Buyurun. Buyurun. Hı hı.
E, üçüncü özellik, e, bu baş ağrılar sabah kalkınca olur. Yani genellikle baş ağrıları uyuduğunuzda geçer. Sabah yeni bir dünyaya uyanırsınız. Oh ya, akşam yattım baş ağrım vardı, geçti diye düşünürsünüz. Diğer sebeplerle olan baş ağrılarında, iyi sebeplerle olan baş ağrılarında diyelim. Ama beyin tümörlerinde kişi giderek sabahları baş ağrısıyla uyanmaya başlar. E, bu üç özellik varsa baş ağrısını doğru dürüst sorgulamak gerekir.
Bunun dışında e, giderek bulantı, kusma eklenebilir. Giderek bir organın fonksiyon bozukluğu, yani görmeyle ilgili bir bozukluk, kokuyla ilgili bir e, fonksiyonel azalma hissi ya da farklı kokular hissetme gibi, olmadığı halde bir koku hissetme gibi bir hissin oluşması. Vücudun bir tarafında his kusuru, uyuşma, karıncalanma kolda bacakta e, ya da kuvvet kaybı. Yani ben bir şeyi bir şey alıyorum ama düşürüyorum gibi bir hissin olması.
Hocam bunlar evreye göre,
Pardon.
evreye, estağfurullah hocam, evreye göre bu e, değişir. Mesela gözdeki sorun gene tümörün tüpüyle alakalıdır ama evreye göre de, yani beyinde baş ağrısıyla belli etti kendini, atıyorum ilerlediyse gözde sorunlar çıkıyor. Bu evrelemede belli olan bir şey mi evrelemeye göre?
Tabii tümör büyüdükçe e, evrelemeyi büyüme üzerinden yapmış oluyor olsak e, o zaman tümör büyüdükçe etkilenmiş olduğu organlar fazla olacağı için bu bulgular giderek katlanarak çoğalacaktır.
Evet, evet, evet,
Geometrik olarak çoğalacaktır.
evet,
E, ya da sadece bulunduğu yerle ilgili bir bulgu çıkabilir. Yani sadece görme bozukluğu. Öyle tümörler var ki görme sinirinin bulunduğu lokasyona yerleşiyor. Mesela hipofiz adenomları diyelim.
evet.
Hem hormonal bir e, fonksiyon bozukluğuna neden olabiliyor kişide, e, hem de görmeyle ilgili bir fonksiyon bozukluğu yaratıyor. Bazen biri daha öne geçiyor. Biri olmadan biri olabiliyor. Yani görmeyle ilgili bir sorunu var diyelim ki e, kişinin. E, bunun içinde e, göz hekimi gördü, e, herhangi bir sebep bulunmadı. Ya da göz hekimi arkadaşımız gördü, buna rağmen giderek ilerliyor. O zaman beynin sorgulanması gerekir.
Ee, beyin tümöründe hangi durumlarda aslında şüphelendiğimizde doktora gitmemiz gerektiğini bu şekilde öğrendik.
Evet.
Sizin söylediğiniz özellikleri eğer gösterirse e, baş ağrısı da tipik bir bulgu anladığım kadarıyla. Yani bahsettiğiniz sıklığı ve durumu e, tipik bir bulgu beyin tümöründe.
Aynen öyle.
Peki hocam, e, çocuklarda beyin tümörü olur mu?
Evet. Maalesef oluyor. <laughs> Tabii e, çocuklarda olduğunda bu biraz daha travmatik bir e, durum olarak karşımıza çıkıyor. Hem aile için hem hekim için, e, çocuklar için filan. E, belki insan e, belli yaş dilimlerinden geçtikçe e, bir takım hastalıkların olacağını zaten kabullenmiş oluyoruz. Yaşımız ilerledi, yetmiş yaşına geldik diyelim.
Evet.
Ya zaten bir şeyler olacak.
Hı hı.
E, hani bir deyim var ya, bu yaştan sonra herhalde kızamık, kaba kulak olacak değiliz gibi bir laf söylenir e, şeyde de.
Başka? Hı hı.
Dolayısıyla bu e, doğamızda var, e, yaratılışımızda var böyle bir şey. E, çocuklarda beyin tümörleri oluyor. Çocuklarda beyin tümörleri olduğunda özellikle çocuklarda sık gördüğümüz beyin tümörü lokasyonları beyin sapı bölgesi ve beyincik bölgesine yerleşmiş tümörler. Yani bizim arka fossa, küçük beyin dediğimiz bölgede çocuklarda beyin tümörünü daha sık görüyoruz.
Hocam çok özür diliyorum. Hülya Hanım izleyicimiz hattaymış. Telefonunu alalım. Hülya Hanım günaydın, geçmiş olsun efendim.
Günaydın, iyi programlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sorunuzu alalım mı hemen?
Ee, ben, ben annemi beyin kanserinden kaybettim.
Ne olduğu anlaşılmadı. on yedi gün içinde kaybettik annemi. Ee, ben şu an annem gibi kendimde bazı bulgular hissediyorum. Acaba vesvese mi yapıyorum? Yoksa bulgularım da olabilir mi? Böyle bir, veya ne yapmam lazım diye soracaktım.
Bulgular neler acaba? Onları ben
Bulguları soralım, evet. Az önce bahsetmiştik.
He. He, şey, e, başımda ağrı oluyor. Beynimin yüksek şey böyle ağır olduğunu hissediyorum. Kafamın ağır olduğunu hissediyorum. Bir de yüzümde annem gibi, annemin hep yüzü kızarıktı. Benim de hep yüzüm kızarık. Annem zor algılardı. Ben de bazen şu an algılamada zor hissediyorum. Evde yaşadıklarım, bazı insanlar bir şey diyorlar. Ben sonradan algılıyorum. Geç algılıyorum. Unutkanlık, dalgınlık gibi bunlar var.
Geçmiş olsun Ayşe Hanım, teşekkürler.
geçmiş olsun diyorum ben de. E, tabii bu beyin tümörlerinin çoğunda genetik bir geçiş yok. Ama ailevi bir eğilim söz konusu olabilir. Genetik bir geçiş gösterilmemiş olsa bile. E, bir de böyle bir öykümüz var. Annemizi kaybetmişiz.
Evet.
Hanımefendinin şikayetleri e, belki kendisini çok rahatsız ediyor. Giderek artmış. Benim anlattığım tarzda bir e, basınç hissinden söz ediyor. E, yani mutlaka bir hekim tarafından nörolog ya da beyin cerrahı değerlendirilmesini tavsiye ederim.
Psikolojik de olabilir belki, değil mi hocam bazen? Hani
Yani şöyle, psikolojik demeden önce yüzde yüz emin olmamız lazım.
emin olmak lazım.
Evet, bunu da göstermek çok zor değil. Bir nörolojik muayene, gerekiyorsa bir radyolojik inceleme, kısaca, hızlıca yapılan bir inceleme tomografiyle iş netleşir.
Hı hı. Hocam.
Herkes mutlu olur <laughs> umarım o şekilde.
Evet, yani hekim de hastanın da hekimin de içi rahat edecektir.
Evet.
Peki hocam, çocuklarda beyin tümörü var mıdır dedik. Ee, onu açıyorduk. Ona isterseniz devam edelim. Daha sonra erişkinlerde genelde hangi yaşlarda ortaya çıkar? Ee, onlara devam edelim.
Evet.